Selamun Aleyküm ve Rahmetullah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kitap ve sünnete tabi olmak. İbn Mes'ud radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah tarafından benden önce gönderilen her peygamberin kendisine bağlı ashabı ve havarileri vardı. Bunlar onun sünnetine yapışırlar, emirlerine uyarlar. Sonra bunların yerlerine öyleleri geldi ki yapmadıkları işlerle övünürler, emredilmedikleri işleri yaparlardı. Bir kimse bunların yaptıklarına eliyle engel olursa o kimse mümindir. Bir kimse diliyle bunlara karşı durursa o da mümindir. Bir kimse bunlara karşı kalbiyle mücadele ederse o da mümindir. Bu kadarını yapmayan da artık hardal tanesi kadar bile iman yoktur. Evet, bunları kişi yapması lazım.